Kardeşler, bir gün bir tane Arap bir şeyh anlattı. Diyor ki adam, yani ölüleri yıkayan bir adam. Diyor ki nice ölüler gördüm yıkanması için getirildi. Diyor bazılarını gördüm ciltleri simsiyah olmuştu. Sonra diyor ki bazı kimseleri gördüm yıkarken elini avret mahalline götürdü. Allah Azze ve Celle muhafaza etsin. Diyor ki bir gün bir tane ölü getirdiler. Bir cenaze. Cenazeyi getirdiklerinde normalde beyaz tenli bir kimseydi ama yıkamaya başlayınca birden simsiyah kesildi. Diyor çok korktum yani ben bundan. Bir an hemen gasilhaneden çıktım. Dedim ki bu ölünün yakınları nerede? Biri geldi. Dedi ki ne oldu yani? Niye böyle birden çıktınız? Ne söyleyeceksiniz? Adam diyor ki dedim ki sen o ölünün, vefat eden kişinin babası mısın? Dedi ki evet ben babasıyım. Diyor dedim ki oğlunun durumu nedir? Oğlun ne yapardı? Hangi amelle iştigal ederdi ki bu hale düştü? Dedi ki benim oğlum namaz kılmazdı. Benim oğlum namaz kılmazdı. Namaz kılmamak kardeşler, namazda gaflete düşmek kötü bir sonla karşılaşmaya büyük bir vesiledir. Bir gün bir tanesi anlatıyor kardeşler. Bir tane salih bir genç vardı. Çok fazla ibadetle meşgul olan, çok fazla vaktini namazla, zikirle geçiren bir genç. Toplum içerisinde böyle salih bir zat olmakla bilinen bir kimse. Arkadaşları, yaşıtları hep onu ortamlarına çağırıyorlar ama gitmiyor. Hiçbir zaman gitmiyor. Bir gün bir arkadaşı geldi dedi ki yani ey falan biz hep gidiyoruz sen bizimle hiç gelmiyorsun. Gel yani seni kötü bir yere götürmeyeceğim. Bir kere gel benimle biraz çıkalım, biraz gezelim. Sen de biraz dışarıda bir şeyler gör. Güzel şeyler var, sen de bir şeyleri gör. Bu salih genç onunla beraber, arkadaşıyla beraber çıktı. Arkadaşı biraz beraber gezdikten sonra bir eve girdi. Ve girmiş olduğu evden bir süre sonra o arkadaşı da salih zat da kapıda bekliyor. Bir süre sonra çıplak kadınlar çıkmaya başladı. Allah Azze ve Celle muhafaza etsin. Genç o salih zat arkadaşı geldiğinde arkadaşına kızmaya başladı. Sen nasıl bir yere geldin? Allah'tan korkman gerekmez mi? Niye böyle bir iş yaptın? Vesaire şeyler. Subhanallah, dikkat edin. İki genç beraber gidiyorlar daha sonra. Gece boyunca o salih genç burada gördüklerini hayal ediyor. Ve sabahın ilk ışıklarıyla beraber o eve gidiyor. Ve zina yapıyor. Akşam döndüğünde kardeşler olayı anlatımda diyorlar ki Allah Azze ve Celle bizleri, gençlerimizi, bütün kardeşlerimizi muhafaza etsin. Bu genç gece boyunca inledi. Bağırdı hep. Hep bağırdı. Hep böyle bağırdı. Biz ne yaptıysak hiçbir çare üretemedik. Hep böyle ağladı, bağırdı kendi başına. Adam diyor ki, olayı anlatan adam diyor, sabah uyandık. Baktık ki bu genç eline bulmuş olduğu, ortamda bulmuş olduğu tahta parçalarını almış. Hepsini böyle kemirmiş, ısırmış. Yerde uzanmış ve ölmüştü. Ölmüştü ve baktık avret mahallinden de kurtçuklar düşüyordu.
Allah Azze ve Celle muhafaza etsin. Zina edenin cezası budur kardeşler. Dünyada da bir rezillik, kabirde de bir rezillik, ahirette de bir rezillik. Allah Azze ve Celle böyle bir sondan bizleri muhafaza etsin. Güzel bir hayat yaşarsanız, güzel bir hayat, güzel bir son için en belirgin olması gereken şeylerden bir tanesidir kardeşler. Büyük bir vesiledir. Kötü bir hayat yaşarsanız kötü bir sonla karşılaşırsınız. Ama bazen hayatta istisnalar olur. Kötü bir hayat yaşamışsınızdır ama çok güzel bir iş yapmışsınızdır. Allah Azze ve Celle son nefesinizde size hidayeti nasip eder ve canınızı Müslüman olarak alır. Bazen de kardeşler çok güzel bir hayat yaşamışsınızdır ama o biraz önce de bahsettim ya, kötü bir cürümünüz vardır, günahınız vardır ve ısrarla devam etmişsinizdir. Allah Azze ve Celle ısrarla devam eden bir günahla gelen kimsenin İslam üzere can vermesini eğer gazap etmişse o günaha istemez. Ve kişi İslam üzere yaşamışsa bile son nefesinde küfür ona musallat olur, şeytan ona musallat olur ve küfür üzerine vefat eder. Allah Azze ve Celle bizleri böyle bir sondan muhafaza etsin.